Evet, merhaba arkadaşlar. Bir tekrar kontrol edelim. Tamam. Şimdi, hoş geldiniz. Öncelikle yine bir soruyla karşınızdayım LeetCode. 2363 numaralı soru. Merge Similar Items. Diyor ki, şimdi sana iki tane array vereceğim diyor. İkisi de iki boyutlu diyor. Ve burada diyor farklı farklı mevzular var diyor. Şimdi öncelikle şuradaki bakın ben bunları bir alayım. Hemen buradan bir alayım. Buraya kopyalayabilir miyim? Şöyle bir yorum satırı açayım. Hatta şöyle yapalım. Daha güzel olsun. Diyor ki bak diyor. Ben şimdi items'larım var ya burada diyor. Bir de items 2'lerim var diyor. Şimdi bakacağın şey şu diyor. Buradaki her eleman, yani bakın bir sayısı, şöyle yapalım. Odaklayalım. 1 1 gibi düşünelim. Tamam mı? Bunun anlamı şudur. Bir sayısının ağırlığı 1. Bu mantığa göre ikinci elemana baktığımız zaman 4, 5 gibi bir sayı var. Burada diyor ki 4 sayısının ağırlığı 5. Şimdi hepsini yazmayacağım sırasıyla. Yaptığımız istediği şey şu. Diyor ki bak items'ta bunlar var. Burada da items 2 var. Tamam mı? Sen diyor bu ortak olanları bir ağırlıklarını topla diyor. Mesela bakın burada 1 1 vardı. Burada 1 5 var, değil mi? Onu da mesela şunu silelim. Bir de 1 5'i yazalım. 1 5 diyoruz. Bu bir sayısının ağırlığı, ikinci şey için konuşuyorum, 5 değil mi? Bizden istediği şey şu. Bunların ikisini şu şekilde yaz. Bir sayısının ağırlığı hani 1 ile 5'in toplamı 6 şeklinde yaz diyor. Ve bunu bütün elemanlar için yap diyor. Ve en sonunda diyor bunları sıralı bir şekilde, bakın şurada yazıyor. Şu sıralı bir şekilde döndür diyor. Ama neye göre sıralı? İlk bir kısmına 1, 2, 3 gibi ilk kısma göre sıralı. Şimdi kodlamaya geçelim. Anlatacağım. Yavaş yavaş ilerleyelim. Öncelikle şurayı birazcık şöyle bir kapatabilirim. Burada ne yapmamız lazım? Burada bir dictionary kullanmamız lazım. Niçin dictionary kullanacağız? Bize her verinin, her elemanın ağırlığı lazım. O zaman hemen bir dictionary oluşturabilirim. My dictionary diyorum. Türünün integer olduğunu belirtiyorum. Yani integer integer veriler tutacağını belirtiyorum ve şu şekilde açıyorum. Buraya kadar sıkıntı yok. Bu şekilde miydi? Şu şekilde miydi? Tam hatırlamadım. Bakarız.
Şimdi bunun dışında bir de return bir answer istiyor. Answer'ımızda iki boyutlu bir array. Tamam, iki boyutlu bir array de oluşturalım hemen. Var answer diyelim. Ve bunu da iki boyutlu bir array olacak şekilde oluşturalım ve boş olarak başlatalım. En sonunda da answer'ı döndürür müyüz? Evet, answer diyelim. Yani return answer diyeceğiz burada. Return answer. Tamam. Şimdiye kadar okey. Şimdi ne yapmamız lazımdı? Bize önce bir ağırlıkları lazım. Bu ağırlıklarını bulmamız lazım. O zaman başlayalım. For i in diyorum. Bir döngü başlatıyorum. Niye? Bütün elemanları gezmem lazım. Diyeceğim ki burada şöyle bir şey yapabilirim. Items 1 plus items 2. Yani diyorum ki hani hem i'ye hem i ile, yani ilk item 1 ile ikinci item, yani item 2 ile item 1'i topla, i'yi onda gezdir diyorum. Tamam, parantezimi açtım. Şu an i'nin içerisinde mesela şu var, 1 1 var. Sonra 4 5 olacak. Sonra 3 8 olacak. Sonra 3 1 olacak. 1 5 olacak. Şimdi ben bu verileri ne yapmam lazımdı? İşlemem lazımdı. O zaman bir değişken oluşturuyorum. Var işte atıyorum value diyelim. Value. Bu da kaç olsun? İşte kaç olsun diyorum. İ'nin sıfırıncı elemanı. Yani şey demiştik ya. Bakın şu ikisinin i 1 ifadesi. Şuradaki 1 ifadesi şeye geliyor. I sıfıra denk geliyor. 6 ifadesi ise burada iyice yorum satırlarına boğuldum her yere ama i 1'e denk geliyor. Buna göre yapacağız. Value bir de var ne diyelim ya da şu value olmasın, key olsun. Burası da value olsun. Şu şekilde daha iyi olacaktır. I1 olacak. Tamam. Şimdi my dictionary'yi şey yapacağız. Dolduracağız. Burada my dictionary'nin key kısmına value'yu artı eşittir yaparak value diyorum. Çünkü hani mesela aynı şeyden bir daha gelecek ya. Yani 1 1 1 1 var. Bir de 1 5 geldi. Orada toplama yapacağız ya. 1 5 ile 1'i toplayacağız ya. O yüzden burada artı eşittir yapıyorum. Ha, bu arada burada key değerini bir default değerle başlatmanız lazım artı eşittir olduğu için. Burada default 2 nokta deyip sıfırdan başlatıyorum. Hani zaten sıfır. Önce bakın 1 1 geldiği zaman ya yazdıralım hatta. Niye yazdırmayalım? Bir yazdıralım bakalım. Elde etmiş miyiz? Print my dictionary dediğim zaman, bir run dediğim zaman arkadaşlar bir hatamız yok ise yazdıracaktır. Evet, şurada galiba bu şekildeydi. Tam hatırlayamadım demiştim. Bakalım.
Evet, bakın mesela şurada yazmış 4 5 yazmış, 1 6 yazmış, 3 9 yazmış. Burada mesela 3 8 var burada gördüğünüz gibi 3 8. 3 8 ile burada da 3 1 var. İkisini toplamış 3 9 olacak şekilde yazmış. Burada bize istediği şey şu şurada. Bakın 1 6 3 ve 9 4 5 gibi sıralı bir şekilde, yani ilk kısımlarının sırasından 1 3 4 gibi sırasını şeklinde olacağını istiyor. Şu an için bizim answer'ımız boş. Şimdi answer'ımızı doldurmamız gerekiyor. Burada da ne yapmamız lazım? Burada my dictionary'miz var ya. Bu my dictionary'nin şöyle yapalım. Hatta dur. For diyelim. Önce bir my dictionary'deki verileri answer'a append edelim. Oraya bir dolduralım. For i in my dictionary diyelim. Tamam mı? Hatta burada şöyle yapalım. Yine key value diyelim ki daha akılda kalıcı olsun. Key value diyelim. Burada bir array oluşturalım. Var arr eşittir. Yine burada bir key ve value, yani ilk değer ve ağırlık kısmından olacağını varsayalım. Yani şu an birazdan yine print ederiz, yine görürsünüz. ARR'yi oluşturduk ve bu ARR array'ini answer'a append etmemiz lazım. Bakın arkadaşlar, answer iki boyutlu bir array'di. ARR ise tek boyutlu bir array. İki boyutlu bir array'e eleman eklediğimiz zaman oraya tek boyutlu bir array eklememiz gerekiyor. Tekrar anlatıyorum. Bakın ARR tek boyutlu bir array. Yani buraya sadece bir sayı eklersiniz. Sayı eklersiniz, string eklersiniz, tek şey eklersiniz. Answer ise iki boyutlu bir array. Buraya ise bir array eklersiniz. Bir sayı array'i, bir işte karakter array'i gibi gibi şeyler eklersiniz. Yani bir array eklersiniz buraya. İki boyutlu olduğu için. Buraya gelip ARR yapıyorum. Şimdi hemen bir kontrol edelim tekrardan. Print diyelim, answer diyelim. Bakın answer'ı da kontrol edelim. Yine eksik olmasın. Burada bir hatamız olmasın. Unknown network, please try. Peki internet hatası verdi yani. Bizlik bir şey değil arkadaşlar. Galiba LeetCode'un şeyi gitti. Tekrar kodlarımız kalıyor Allah'tan. Tekrar bir run ettiğimiz zaman hadi. Evet. Bakın şimdi answer'a bakın. Bakın şurada answer'a yazdırmışım. Ne yazdırmışım? Şu std out dediğimiz bizim yazdırdıklarımız. 3 9 1 6 4 5. Bakın expected'e baktığınız zaman 3 9 4 5 1 6. Yani olmuş. Ama sadece şeyi farklı. Sırası farklı. Bakın bizimkinde nasıl? 3 9 1, yani 3 1 4 gibisinden ilerliyor. Olması gereken 1 3 4. Yani bir sıralama yapmamız lazım. Şimdi sıralamak için de şöyle bir şey yapacağız. For diyeceğiz. I in answer diyeceğiz.
Ya da şöyle, pardon, böyle yapmayalım. Şöyle yapacağız. Answer dot sort diyelim, bir neydi onun adı? Bir şey oluşturalım. Closure oluşturalım. Burada ise değer alacağız. Answer dot sort dedikten sonra first ve second adlı iki değişken oluşturuyorum. Yani iki değişken oluşturup in diyorum. Tamam. Burada answer nasıldı? İki boyutlu bir array'di. İki boyutlu bir array'in bir elemanı nedir? Tek boyutlu bir array'dir. Yani first ile second bir array. O zaman şöyle bir şey yapacağım. First'ün neyine ihtiyacım var? Şu ilk kısmına. Yani first dedikten sonra 0 yazıyorum. Yani ilk elemana ihtiyacım var. Bunu unutmuyorsunuz. Küçüktür diyorum. Second dedikten sonra yine burada 0 kullandığımız zaman bu arkadaşlar, bu kısım bize sıralamamızı yapan bir closure oluyor. Bu yazıma dikkat edebilirsiniz, araştırabilirsiniz. Bu yani kısaca şu işi yapacak. Gidecek, tamam mı? Answer iki boyutlu bir yere gidiyor ya, bakın şu an answer mesela şu. 3, 9, 1, 6, 4, 5. İlk elemanlarına bakacak. Ya da şöyle yapalım, daha iyi anlatayım. Answer iki boyutlu bir array'di. First ve second alacak. Yani ilk olarak şu first'ı alacak. 3, 9'u alacak. Sonra 1, 6'yı alacak. Sonra kontrol edecek. First'ün diyecek. Birinci yani sıfırıncı indeksinde ne var? 3 var. Second'ın sıfırıncı indeksinde ne var? 1 var. Yani 3 birden büyük. O zaman hayır. O zaman bunların yerini değiştirecek. Çünkü sort dediğimiz için bu işleme yarayacak. Yani run dediğimiz zaman şimdi mesela göreceğiz zaten. Bir hatamız olmadıysa burada hemen, evet, accepted ve runtime 0 olarak gösteriyor. Bir de submit dediğimiz zaman, evet, bekliyoruz. Evet, runtime'ımız 3 milisaniye olarak gösterdi. Arkadaşlar, bu internetten oynuyor olabilir yani. Ama sonuç olarak güzel bir çözüm sağlamış olduk. Hemen şunları da şöyle göstereyim, iyice bir kodu tam göstermek arasında. Burayı siliyorum artık. Bir de şöyle göstereyim. Evet, kodumuz bu kadar arkadaşlar. Bu şekil. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Arkadaşlar, içeriğim hoşunuza gidiyorsa videoyu beğenebilirsiniz, yorum yapabilirsiniz ya da sormak istediğiniz soru, çözmemi istediğiniz bir soru varsa onu da çözebilirim. Hepinize bol şans, bol çalışın, sıkı çalışın ve umarım iyi yerlere gelirsiniz. Tekrar görüşmek üzere. Bay bay.